Burada da bir şeyler varmış da. Burayı nasıl yapmış bu adam? Hangi düşünceyle yapmış biliyor musun? Hani böyle en yüksekte olayım, yüksek bir dağın üstündeyiz aslında biz. Şehri görüyor. Bütün Mısır ayağının altında burada. Çok güçlü bir imparatormuş. Firavunlar arkadaşlar. Şu babası, bu da oğlu. Yan yana. Bize arkadaşlar bunların içerisinde babasıyla oğlunun mezarları National Müze'de. Siz bunları görmek isterseniz oraya gitmeniz gerekiyor. Onun da videosunu çektik biz. Kanalın içerisinden arayıp bulabilirsiniz. İsterseniz develerle de gidiyorsunuz. Şöyle ileride develer. Ama develer biraz daha yavaş alıyormuş. Biz atları tercih ettik. İstersen yürüyerek de gelebiliyorsunuz. Ücretsiz. Yürüyerek girerseniz. Tabii kapıda başınıza bir şey gelmezse. Evet. Yani şimdi burada tur oradaki bu işi satanlar, siz onunla açıkçası açık konuşuyorum. Siz onunla anlaşamazsanız burada şimdi 5 dolara adam vururlar. O şekilde söyleyeyim size. Yani anlaşamadı. Hadi ben gidiyorum dediğin zaman sana adam takabilir yani arkana, seni mutsuz etmek için. Açık açık söylüyorum. Yani buralara geldiğiniz zaman burada sağda solda anlaşabileceğiniz evli düzgün yerler var. Oralarla anlaşın. Şimdi bizi izleyen gelecek insanlar genelde Türk olduğu için yani Türklerin de burada zarar görmesini istemeyiz. Doğru mu?
Evet.
Yani çünkü 5 dolar gerekse 5 dolar da fazla var, 10 dolar daha var. Kafan rahat, gez git. Bu kadar basit. Arkadaşlar bakın şöyle şu güzel köpeğe bir bakın. Baktınız şöyle. Evet. Şimdi onu göstereceğim size. Harika. Uzaktan daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Yakınlaştıkça şeyi bozuluyor. O yüzden biz de böyle uzaktan bir gösterelim dedik size.
Bir yakışıklıyı. Gerçekten şaheser. Yakınlaştığınız zaman zaten bakın şu köşeye kadar gidebiliyorsunuz. Ondan sonra daha gidemiyorsunuz. İşin açıkçası. Şöyle burada Dünya Birleşmiş Milletler gibi herkes burada. Japonlar, Avrupalılar, Amerikalılar hepsi burada. Harika bir başyapıt. Arkadaşlar, öncelikle göremediğiniz ve bilemediğiniz yerler kalmasın diye şöyle agayı bir çekeyim. Takribi bu videolar 2-3 bölüm olabilir çünkü çok fazla yer, çok fazla eser var burada. Arkadaşlar, simultane tercüme yaptığımız yani İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden de ben size aktardığım kanalda videolar var. Bunları da kaçırmayın. Şimdi anlatımı biraz kısa kesip daha çok görselliklere önem vereceğim biraz. Çünkü hızlı hızlı geçilecek şeyler değil bunlar. Ama anlatımlı videosu da tam teşekküllü. Yine bu kanalda, sizin kanalınız Albatros'un gagasında olacak. Mısır, Kahire Müzesi, International Museum'dayız.
Oo. Evet, savaş arabasının üstü arkadaşlar burada. At arabasının, savaş arabasının üstü. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
The oldest person man all over the world.
Evet, kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Birkaç bölüm var bu video ile alakalı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.